Evet, merhaba sevgili dostlar. Yaklaşık 1,5 senedir insanları mağdur ettiğiniz için, insanları işsiz bıraktığınız için, insanları aç bıraktığınız için, bu küresel oyuna kendiniz de dahil olduğunuz için, televizyona çıkıp sürekli bilmediğiniz konuda biliyormuş gibi sağdan soldan toparlanan bilgilerle doktorculuk oynadığınız için, sırf kendinizi şöhret etmek adına insanlara korku saldığınız için, sırf normal hastalığa yakalanıp da korkusundan acaba Covid mi oldum diye günde 5 kere hastaneye gidenler için ve en sonda da çocuklarımıza bulaştığınız için hepinizi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Ve biz şu anda kendi aramızda toplanıp bu davaları tek tek açacağız. Hepsini açacağız. İnsanlar intihar etmeye başladılar. İnsanlar evlerine ekmek götürememeye başladılar. Zengini çok zengin ettiğiniz için, fakiri çok fakir ettiğiniz için, özellikle ilaç sanayiye uyduğunuz için, ağzımıza taktığınız o maskelerin ham maddesinin nereden yapıldığını insanlara açıklamadığınız için, zavallı insanların o ham maddeleri ağızlarında tutup da sürekli oksijen alıp karbondioksit verip tekrar o karbondioksiti ağızlarına ve yüzlerine çektirdiğiniz için ve bu sahte oyunun, bu sahte düzenin, bu Bill Gates denilen ve bütün bu dünyadaki ilaç firmalarına uyduğunuz için hepinizi Avrupa İnsan Hakları'na şikayet edeceğiz. Hep birlikte edeceğiz. Ben ne bedenime ne de çocuğuma dokunmasına izin vermeyeceğim. Çünkü komple koca bir yalansınız.